Ne yapıyorsun ya? Kaç kilo geliyor? He?
17 kilo tartıyor.
17 kilo tartıyor yani. <laughs>
60 kilo bu.
60 kilo. Oy. İkisini de artar o zaman.
Artar.
Evet. Hayırlı işler. Evet.
Domates 3 kilo 50, 3 kilo 50, 3 kilo 50.
Nerenin yerli mal mı? Amasya yerli mal. Ha, Sera'dan mı geliyor? Amasya Sera'dan. Evet. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
3 kilo domates 50 lira abi.
Evet. 3 kilo 50 lira. 3 kilo 50 lira.
50 lira abi. Patlıcan 15 lira abi. Kabak 20 lira abi. Kampanyamız devam ediyor.
Evet. Gümüşhacıköy pazarında gezimiz devam ediyor. Limoncu. Hayırlı işler limoncu.
Sağ ol abiciğim.
Kiloyla mı tane mi?
Kilo.
Kilo ne kadar?
100 lira.
100 lira.
Bedava.
Bedava sayılır diğerlerine göre.
Aynen.
Şifa.
Mevsimi değil.
Evet. Eczane.
Aynen öyle. Buyur hacı abi.
Evet, yeşillik. Evet.
Elimi kuracağım şimdi.
Ben değilim. Her taraf ayrı. Hadi görüşürüz.